Şimdi ifademiz bir polinommuş. Polinom olduğuna göre x'li terimlerin kuvvetleri doğal sayı olmalı. Yani n bölü 2 sayısıyla 6 bölü n sayısı. İkisi de doğal sayı olacak. N bölü 2 bir doğal sayı. Aynı zamanda 6 bölü n de bir doğal sayı. Şimdi değerlendireceğiz. Birinciye bakalım. N yerine çift bir sayı yazarsak kesinlikle doğal sayı olacak. Mesela 2 yazarsak 2 bölü 2 1 olur doğal sayı. N yerine 4 yazarız 6, 8, 10, 12, 100, 100 yazsak 50 çıkacak yine doğal sayı. Sonsuza kadar gidiyor. Biz şuna bakalım. Bunu doğal sayı yapan sayılardan başlayalım. Şimdi 6'yı bölen sayılar olacak. Eğer n yerine 1 yazarsak 6 bölü 1 eşit 6 doğal sayı olur. Yani n yerine 1 yazabiliriz. N yerine 1 yazabiliriz. Şu an sadece ikinci kısma bakıyorum. Sonra birinciye daha sonra bakacağım. Bu olabilir. N yerine 2 yazarsam 6 bölü 2 3 olur. 2 de olur. N yerine 3 yazsam 6 bölü 3 eşittir 2. Bu da olur. Tabi sadece ikinciye bakıyorum şu an. Birinciye daha sonra bakacağız. N yerine 4 yazsam olmaz 6 bölü 4. 5 yazsam olmaz 6 bölü 5. 6 yazsak 6 bölü 6 eşittir 1 olur. Artık 6'dan daha büyük sayılar yazamayız. Çünkü 6'dan büyük bir sayıyı yazarsak paydaya doğal sayı çıkartamayız. Yani üst taraf 6, alt taraf 10 olduğu zaman, alt taraf küçük olduğu zaman bu doğal sayı çıkamaz artık. Şimdi bu dördünü bulduk ikinci için. Şimdi birinci üzerinde deneyeceğiz. Mesela n yerine 1 yazsak birinci de. Birinci için. Bunlar ikinci için. Birinci de 1 bölü 2 yazarız. Doğal sayı değil. O zaman biz bu 1'i kabul edemeyiz. N1 olamaz. Şimdi 2 yazıyorum. Şu birinci de 2 yazıyorum. 2 bölü 2 eşittir 1 doğal sayı. O zaman n yerine 2 yazabiliriz. N yerine 3 yazsak şurada. 3 bölü 2 doğal sayı değil. O zaman bunu da kabul edemeyiz. 3'ü de kabul edemeyiz. 6 yazsak 6 bölü 2 elemanıdır doğal sayı. 3'e dönüşüyor çünkü. Bunu da kabul edebiliriz. O halde n'in alabileceği değerler 2 ve 6 bizden istenen toplamıydı. Bu da 2 artı 6'dan 8 gelir. Evet, var mı anlaşılmayan?